Evimiz Kadıköy'e hoş geldiniz arkadaşlar.
Şu cihanda. Mehtap senin gülen yüzünde, seyretsem ne olur senin dizinde. Bahçende gülün, kapında kulun, olmaya razıyım sevgilim senin.
Merhaba arkadaşlar, ben Esra Erdemir. Bugün neredeyiz? Tabii ki Kadıköy'deyiz. Ama Kadıköy'de neredeyiz?
İçine koydum kutuya.
Ayakkabılarımdan anlayacağınız üzere Bağdat Caddesi'ndeyiz. Gördüğünüz gibi Bağdat Caddesi'ne gelince hemen konsepte uyuyorum. Buralara uygun giyiniyorum. Ve Barış'la buluşacağız. Barış beni bugün bir yere götüreceğini söyledi. Bakalım nereye gideceğiz? Nereye gideceğimizi de söylemedi. Bana sürpriz yaptı. Sadece Bağdat Caddesi'nde buluşacağımızı biliyorum. O yüzden topuklu ayakkabılarımı hemen giydim. Ne yapalım? Gidelim mi? Hadi gidelim.
You wanna give me before the morning comes, before the morning comes.
Hoş geldin yeni Kadıköylü.
Hoş buldum. Nasılsın?
Bomba gibi sen. Nasıl keyifler?
Harika, İyiyim. Çok güzel. Yine konsepte uygun giyinip geldim.
Harikasın. Şunu çıkarabilir miyim?
Tabii.
Sosyal mesafe değil de fiziki mesafeyi koruyarak konuşalım.
Koruyarak, evet.
Ne yaptın? Anlat bakalım.
Valla bana sürprizim var diye söyleyince buraya geleceğimi bildiğim için sadece biraz daha şık giyindim. Geldim.
Harikasın.
Ne yapacağımızı öğrenmek istiyorum. Nereye gideceğiz? Neden burada
Caddedeyiz. Neden burada buluştuk? Bağdat Caddesi üzerinde açılmış ilk otel, Broyt Otel'e gidiyoruz. Sohbet edeceğiz. Hikayesini dinleyeceğiz. Ama öncesinde burada buluştuk. Buradan yavaş yavaş yürüyerek otelimize doğru hareket ediyoruz.
Özellikle burada buluşmamızı istedin.
Ya burası çok önemli bir yer bizler için Esra'cığım. Özellikle 80'lerin sonu, 90'ların başında burada İpek Yolu'nun olduğu yerde Maraton spor mağazası vardı. Burası şu anda sosyal mecralar neyse işte bu nokta dönemin sosyal mecrasıydı. Bütün Kadıköy cadde gençliği burada sözleşir, burada toplanır ve burada sosyalleşerek gideceği yere buradan dağılırdı. Özellikle burada buluşmak istedim. Hem 80'ler 90'lar gençliğini yad edelim ve otele doğru yürüyüşümüze buradan başlayalım.
Peki bir şey merak ediyorum.
Buyurun.
Herkes burada buluşuyormuş hani o yüzden biz de burada buluştuk.
Evet.
Vardır ya böyle buluşma noktalarının bir ismi. Var mı buranın bir ismi?
Maratonun önü.
Maratonun önü. <laughs>
Maratonun önü bizim en önemli buluşma noktamız. Kadıköylü'nün, cadde gençliğinin Belki de bir numaralı buluşma noktası. Kafe Opera tabii ki ileride Divan. Hala günümüze Kafe Opera tabii ki yok şu anda. Divan hala günümüze kadar gelmiş durumda. Maraton Spor mağazası tarih toz sayfalarındaki yerini maalesef aldı.
Peki şu yazıyı gördüm şimdi, merak ediyorum. Ne zamandan beri var bu? Eski mi?
Yok, eski değil. Son bir senedir tahmin ediyorum. Bağdat Caddesi Derneği açıldı. Bağdat Caddesi Derneği'nin koymuş olduğu çok hoş bir reklam çalışması diyelim.
Benim fotoğrafımı çeker misin onları?
Çekerim.
Oh, give me hope, Joanna, give me hope, Joanna, give me hope, Joanna, for the morning comes. Give me hope, Joanna, give me hope, Joanna, give me before the morning comes. Oh, give me hope, Joanna, give me hope, Joanna, give me hope, Joanna, for the morning comes. Give me hope, Joanna, give me hope, Joanna, give me before the morning comes. Ah.
Evet arkadaşlar, Barış beni bir mekana getirdi. Ama bakalım neredeyiz? Açıkla Barış.
Esra'cığım, Tuncay ve Yücel kardeşlerin sahip olduğu Broytsuite'deyiz. Bağdat Caddesi'nin üstünde yer alan ve 2020 yani bu yıl açılmış olan ilk oteli Broytsuite'in restoranından izleyenlerimize sesleniyoruz, Kadıköylülere. Önce Broyt ne demek?
Bro, kardeş, İngilizce bildiğiniz gibi.
Kardeş.
Yücel, Yücel'in Y'si.
Evet, Y'si.
Tuncay, Tuncay'ın Y'si.
Harika.
T'si. Öyle bir birleşim oldu.
Bağdat Caddesi'nde daha önce hiç otel yokken bir otel açmayı düşünmek Cesaret ister miydi sizce?
Şimdi şöyle, gerçi otel hizmeti veriyoruz ama burası bir otel değil, burası bir suite. Suite ne demek? <clears throat> Tamamen mevcut odanın içerisinde mutfağı olan, bütün konaklama ihtiyacını ve yeme içme ihtiyacını bir arada yaşayabileceği bir yaşam alanı. Hizmetimiz de buna göre. Bu tarz bir konsepti niye Bağdat Caddesi'ni açtık? Kardeşim de ben de zaten turizm kökenliyiz.
Harika.
Hem eğitimlerimiz hem de sektörde olmamız, aynı zamanda Kadıköylü olmamız. Ailemiz 50 yıldır Kadıköy Çarşısı'nda esnaflık yapıyor, Gözde Şarküteri. İkinci nesil olarak yeni bir şey yaratmak istedik. Farklı bir deneyim yaşamak istedik ve mevcut aile mülkümüzü değerlendirmek istedik. Bunun üzerinden bir iş planı ve çalışma yapalım dedik ve ciddi bir araştırmanın sonucunda Bağdat Caddesi'nde cidden böyle bir konseptin eksik olduğunu fark ettik. Ve tamamen yatırım odaklı. <laughs> Dedik ki evet, bu Bağdat Caddesi'nin bir eksiği ve bizim bunu tamamlayacak bir şansımız var.
Doğru bir yatırım ama.
Buradan yola çıkarak bir otel mevcut konseptinin dışarısında uzun süreli konaklamalara nasıl hitap edebiliriz? Tabii onun da bir süreci vardı.
Evet.
Gerçekten yaptığımız konsept neye ihtiyacımız var? Ve şu an kalan misafirlerimizin %50'si 60'ı uzun süreli konaklayan misafir. Anadolu yakasında böyle bir eksiği yakalayıp doğru lokasyon olduğunu düşününce dedik evet, doğru proje, yola çıkıyoruz ve kardeşimle böyle bir karar alıp yola çıktık. Pandemiden önce açıldık, bir ay önce. O süreç tabii ki de yeni kurulan, yeni açılan bir işletme. O süreçte biraz zorluklar yaşadık. Pandemiden sonra açıp açmama kararsızlığında ama dediğim gibi biraz işletme stratejisi okuduk ikimiz de. Biraz böyle agresif, o gençliğin verdiği heyecanla evet dedik, tam doğru zaman, bunu avantaja çevirebilir miyiz derken evet istediğimiz oldu. Ve insanlar çok çabuk burayı benimsedi. Çok yeni bir organizasyon olması. Yani şöyle misafirlerimiz var. Hiç kullanılmayan odanız var mı? Şimdiye kadar içine hiç kimsenin girmediği bir odamız evet var.
Enteresan. Var. <laughs> O kadar
<laughs>
Ne değişik
yeni.
O bizde mevcut.
bir tecrübe.
O kadar yeniyiz.
<laughs> O kadar yeniyiz, evet.
Evet, ben şunu söyleyeceğim. Barış gelirken bana yolda söyledi ilk oteli diye. Benim hayalimde, evet, hayalimde canlanan hani Bağdat Caddesi'nin ilk oteli, böyle çok eski, tarihi bir binaya geleceğiz.
Cadde üzerindeki tarihi eser.
İşte bilmem kaç yıldır burası otel diye bir yere geleceğiz zannettim. Bir baktım böyle, o ne kadar güzel yeni bir bina. Şimdi Bağdat Caddesi'ni ben Barış sayesinde öğreniyorum. Bu ikinci gelişim Bağdat Caddesi'ne. Burada işletmeci olarak sizin gözünüzden bir de Bağdat Caddesi'ni dinleseniz.
Bağdat Caddesi sizin için ne ifade ediyor?
Sadece işletmeci gözüyle değil, Ben ve Tuncay için doğduğumuz, büyüdüğümüz, ilkokulu, ortaokulu, liseyi okuduğumuz, arkadaşlarımızla gençlik dönemlerimizi burada geçirdiğimiz, burası bizim evimiz.
Evimiz Kadıköy diyelim mi?
Evimiz. Evet, evimiz Kadıköy diyelim. Yani Kadıköy bizim evimiz.
Peki.
Ve Bağdat Caddesi bu evimizin en önemli noktası çünkü gençliğimizin, yaşamımızın çoğunun geçtiği alan. Onun için bizim için çok değerli.
Ben bir şey daha soracağım. Biraz önce biraz dolaştık, gördüm. Mahzen mi deniyor?
Kav. Evet, kav.
Kav.
Şarap.
Onu ilk defa duyuyorum. Çok güzel bir yer yapmışsınız. Bunu insanlar, böyle gelen insanlar da gelip...
Tabii. Ya şimdi o kabın bir de şöyle bir özelliği var. Çok özür dilerim, lafınızı kestim. Türkiye'de epidemik üzüm denilen tüm üzümlerden oluşan bir kap. Çok yabancı üzüm yok bunun içerisinde. İşte Merzifon karası, Urla karası, Ada karası, Türkiye'nin karalarından giden bir kav. Tamamen Türkiye'de unutulmuş ya da yeniden belli başlı yörel bağcılar tarafından işlenmeye başlamış bir üzüm kavından bahsediyoruz. Birçok yerde bulamayacağınız ya da bölgesel önem kazanmış ya da bölgesel olarak tanınan firmaları biz bir araya getirdik ve dedik ki Türkiye'deki tüm küçük işletmeleri kavımızda birleştirelim. Ve yaklaşık 160 çeşit şarabımız var burada. Gerçi Broyt iki olaydan oluşuyor. Bir Broyt konaklama yani suites dediğimiz, bir de Peri Payı dediğimiz bir konseptimiz var. Peri Payı da şarap, caz ve şarküteri. Dediğimiz gibi ailemiz şarküteri kökenli olduğu için Tuncay'da ben de şarküteri, peynir ve bu tarz ürünleri çok hakimiz.
Dekorasyon da ayrıca çok hoşuma gitti.
Evet.
Özellikle şurada hikayemiz var. Bir de şuradaki duvardaki resminizi çok sevdim.
Evet.
Sanata dair her şey var.
Beş parmak orada zaten. Beş parmakta içinde bizim konsepti anlatan her şey var. Müziğimiz de var, içeceğimiz de var, şarabımız da var.
Yani beş parmağımızda beş marifet diyoruz.
Beş marifet oldu.
<laughs> Güzel, harika. Bir de kapasite olarak otel kapasitesi kaç oda, kaç kişi ağırlayabiliyorsunuz?
Kaç odamız var?
27 odadan oluşuyor. <clears throat> Yaklaşık ek yataklarımızla 65 kişilik bir konaklama hizmeti verebiliyoruz.
27 oda dedik değil mi?
27 oda.
Oteli gezebilecek miyiz?
Tabii lütfen.
Bir
Lütfen.
Evet, bir
oda görelim değil mi hem de?
Kaybettik gönül aşktan yana.
Odaya çıkıyoruz. Odalara bakacağız.
Ben şimdi dolaplara bakmak için şöyle bir kapağı açtım. İçinden ne çıktı? Buzdolabı. Burası bildiğin musluğu, mutfağı olan bir yer, fırını var falan. Her şeyi içinde bildiğiniz normal daire burası.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Otel odası değil. Kandırılmasın lütfen. <laughs> Burası otel bildiğin ev. Şöyle koridora girer girmez bir koku.
Evet.
Evet.
Çok güzel bir koku var. Nereden aldınız onu, ben de alabilir miyim?
Nergis.
Nereden aldığımızı söyleyemiyoruz ama Nergis kokusu. Özel olarak seçtik.
Çok güzel.
Özellikle misafirlere hem evindeymiş hem fresh bir koku karşılasın diye özellikle seçtik.
Paraya kıymışlar. <laughs> Gerçekten. Çünkü bunlar kaç para biliyor musunuz? Ay ben bu otelden bir şey çalmaya kalksam şu kapıları çalarım önce. <laughs> Burası, lütfen uyarıyorlar beni. Burası otel değil, suite.
Evet, burası bir ev.
Ev, yuva.
Ev, yuva.
Burası hepimizin yuvası. Kadıköy evimiz.
Broyt Otel yuvamız.
<laughs>
She's got a system they call apartheid. It keeps her brother in a subjection.
Meşe kokuyor.
Kal.
Çok güzel bir kokusu var.
Evet.
Şaraplardan bahsedelim mi?
Şöyle, burada 160 çeşit şarap var. Bu şarapların hepsi Türkiye'de yetişen üzümlerden oluşmuş bir kap. Bunların hepsi butik. Çok ufak işletmelerin üzümleri ya da bağları, şarapları. Büyük firmalar yok. Tamamen bölgesel, hatta ilçe ilçe dolaşılıp da bulunmuş şaraplardan oluşan bir kap.
Give me hope, Joanna, give me hope, Joanna, give me hope, Joanna, for the morning comes, give me hope, Joanna, give me hope, Joanna, give me before the morning comes. Ah.
Evet, çok güzel bir suite otel gezdik. Bizi ağırladığınız için öncelikle sizlere teşekkür ediyorum. Öyle güzel bir otele geldim ki artık ben gerçekten Kadıköylüyüm. Arkam sağlam. Barış sayesinde çok güzel insanlar tanıyorum.
Canım.
Ya o kadar güzel odaları var ki şeyi düşünüyorum yani evime gittikten sonra böyle bir evime bakacağım. Ben nereden nereye geldim diyeceğim diye üzülüyorum sadece. Ama bir gece burada kalacağım, onun iznini aldım. Bir günde olsa bu duyguyu yaşamak istiyorum. Kendi evimde gibi burada yaşayacağım. Bence Siz de bu duyguyu yaşamalısınız. Son olarak yine unutmuyorum. Ne diyoruz? Kanalımıza abone olmayı unutmuyoruz. Yorum yapmayı, beğenilerinizi göndermeyi unutmuyoruz. Burada abone olmayan var mı?
Hayır. Hayır, yok.
Herkes vay! <laughs> Hazırlıklı. Yakalayamadım.
Evet.
Hazırlıklı herkes. Peki o zaman teşekkür ediyorum hepinize.
Yücel Bey'e ve Tuncay Bey'e bizi ağırladığı için, ayrıca misafirperverlikleri için çok teşekkür ediyorum. Ve son olarak ne diyoruz?
Evimiz Kadıköy.
Before the morning comes, before the morning comes, before the morning comes.